Şehir Çiftçisi kanalına hoş geldiniz. Bu videomda 14 Haziran'da bahçemin geldiği son durumu sizinle paylaşacağım. Genel olarak bir gezinti şeklinde bunu göstereceğim. Zaten daha önceden biliyorsunuz bahçemin şeklini. Size son gelişmeleri, ürünlerin son durumunu biraz daha detaylı anlatmaya çalışacağım. Evet, yürüyüş yolundaki çimenlerimiz gayet güzel boy attılar. Hiçbir problem yaşamadım onlarla alakalı olarak. Yani böyle bir kuruma falan olmadı. Mümkün olduğunca suladım ama Ankara'da artık mevsim daha yağışlı geçiyor biliyorsunuz. O yüzden çim ekmenin de pek bir mahsuru yok gibi düşünüyorum. Böyle çiçekli alan yaptım. Yürüyüş yolu kenarına. Sonra yağmur yağdığında tavuklara giderken ayaklarım çok çamur oluyor diye buraya bir taş döşedim. Bu taşın komple maliyeti 100 lira arkadaşlar. 100 liraya uzun senelerce çamursuz, taşsız, topraksız gezebiliyorsunuz. Tavuklarımı yandaki bahçeye salıyorum. Bugün 4 tane yumurta vermişler. Performansları gayet iyi ama aşırı sıcak ve aşırı hava değişikliklerinde yumurta sayıları düşüyor arkadaşlar. Her gün böyle bol yumurtlamıyorlar. 3'e düşüyor, 2'ye düşüyor. Ama tavuklarım artık geziyor. Şuradan yan bahçeye geçiriyorum. Kendileri yayılıp geliyorlar. Ağaçlarımızın genel olarak durumu iyi. Bir tane ceviz ağacım tutmadı. Onun dışında tutmayan ağacım yok. Onu da değiştirdim mecburen, kurumuştu çünkü. Patatesleri görüyorsunuz. Ay çekirdeklerinde. Patateslerimin hepsi çiçek açtı. Biliyorsunuz bu alana kavun karpuz ektim. Onlar da son birkaç günde bayağı form kazandılar. Burayı biliyorsunuz zaten. Buraya küçük bir ne denir ona? Çit arkasında saksı yaptım. Evi zaten biliyorsunuz. Fayans işlemlerim de tamamlandı. Şimdi size detaylı şekilde bostanımı göstereceğim. Bakın mısırlar bunlar. Evin önünde olduğu için bahçem soğuktan ve donlardan neredeyse hiç etkilenmedi. Bahçesi evinin dışında veya açık olan komşularımın hepsi daha fazla etkilendiler. Bunlar domatesler biliyorsunuz. Siz bunların ilk dikildiği dönem biliyorsunuz. Biberler daha geç bu sene form tuttu. Ama gene de iyiler. Şöyle göstereyim size. Arap sabunu sıktım. Daha önceki videolarımda gösterdiğim gibi. Arap sabunuyla birkaç tane biberin böceklenmesinin önüne geçtim. Dolayısıyla yayılmayı durdurdum.
Burası hep domates. Bakın size ürün veren domatesleri gösterebilirim. Görüyorsunuz. Çeşit çeşit domateslerim var. İlk ön sıra pembe domates. Genelde domateslerin hepsi çiçeklenmiş vaziyette. Hatta bahçenin şampiyonunu buldum. Bahçenin şampiyonu. Evet, ay çekirdekleri inanılmaz derecede boy attılar. Bu kadar kalın, bu kadar güçlü olacağını hiç düşünmemiştim. Civarda da böylesi yok zaten. Bunlar Dakota. Hani bu Çin kabak şeyleri, ay çekirdekleri. Burada da gene domateslerim var. Şimdi size patlıcanları şöyle sıradan bir göstereyim. Komple patlıcan. Burası salatalık arkadaşlar. Salatalıklar çok fazla dondan etkilendi. En son artık tohumdan diktim ve onlar çıkıyor. Gördüğünüz gibi tohumdan çıkanları kendim daha doğrusu tamamen tohumdan hasat etmek istedim. Çünkü bıktım artık yani. İki kere diktim. Her diktiğimde bunlara don vurdu, salatalıklara. Civarda salatalık fideleri yok satıyor, öyle söyleyeyim size. Şimdi gelelim bahçenin verim şampiyonlarına. Kabakları görüyorsunuz. Her bir kabağımda neredeyse 5 tane 6 tane yemeklik kabak var. Bakın bunlar biraz daha farklı. Evet. Renklerini görüyorsunuz. Çeşit çeşit. Bu da bahçenin şampiyon kabağı herhalde. Evet. Yok, şampiyon buradaymış. Evet. <laughs> Emin olun, ürünlerinizin sağlıklı olduğunu görmek kadar güzel bir şey yok. Özellikle bu işe gönül vermiş biri için. Gel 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 gel. Tavuklar da beni takip ediyorlar. Fasulyeleri görüyorsunuz. Fasulyelerin hepsi çiçeklendi. Bu çiçeklerin hepsi zamanla fasulye olacak ve toplayacağız. Domateslerimin formunu görüyorsunuz.
Instagram hesabımda ilk dikildiği zaman bunların resmini koymuştum. Neredeyse şöyle baktığınızda bahçede gözükmüyorlardı. Şimdi şöyle bir bakın istiyorum. Maşallahları var. Bir tek söylediğim gibi salatalıklar. Onları da tohumdan diktim ve çok güzel olacaklar. Eminim onlar da bize bu sene güzel ürünler verecekler. Evet, şöyle genel olarak. Şimdi burada bulunduğumuz köyün 100 yıllık domates tohumlarından alıp da diktiğim domatesler var. Bunlar da inşallah olacak. Bu zeytin ağacını da burada uyandırdım. Hanım elini görüyorsunuz. Evet, bahçemin son durumu bu. Su işini hallettiğimi zaten daha önceki videomda göstermiştim. Naneler bunlar da. Sürekli toplamanız gerekiyor ve naneyi bir kasaya diktim çünkü çok yayılmacıdır. Kasanın dışına çıkamıyor bu sayede. Ne anlatıyordum size? Su olayını. Suyun deposunu yükselttikten sonra eve gelen su basıncını, her şeyi yoluna koymuş oldum. Elektrikle ilgili de anlattığım gibi ışıldaklarla ve solar lambalarla bu işi idare ediyorum şu anda. İleride bununla ilgili yeni bir sistem kurabilirim. Şu gördüğünüz gibi solar lambalarımız var. Angel. Bu da Angel'ın son hali. Evet. Şöyle veda edeyim size. Hoşça kalın, bereketli olsun.